Kurtlar Vadisi dizisinde Memati karakterine hayat veren Gürkan Uygun'un klip yıldızı olduğu ortaya çıktı. Memati karakteri Türk televizyon tarihine damga vurmuştu. Yayınlandığı süre boyunca Kurtlar Vadisi Türkiye'nin en çok izlenen dizisiydi. Bu dizide kuşkusuz Memati karakteri büyük önem taşıyordu. Gürkan Uygun bugün olmuş hayranlarının ilgiyle takip ettiği, araştırdığı bir isim. Gürkan Uygun hakkında bugüne dek kimsenin pek de bilmediği bir ayrıntı ortaya çıktı. Yıldız Tilbe Türk pop müziğinde çığır açmış besteleriyle tanınan çok ünlü bir bestekar. En sevilen şarkılarından biri ise 1995 yılında çıkarmış olduğu ikinci albümünde yer alan Vazgeçtim şarkısıdır. Bugün bile avaz avaza söylenen o şarkıya 27 yıl öncesinde bir klip çekilmişti. Ancak geçen yıllar şarkının ününü artırırken klibi unutturdu. Meğer Gürkan Uygun ilk olarak Yıldız Tilbe'nin klibinde oynamış. 27 yıl önce o klipte Yıldız Tilbe ile başrolü paylaşan isim Nemati olarak bilinen Gürkan Uygun'du. Klipte Yıldız Tilbe'yi aldatan o adamın Gürkan Uygun olduğunu gören şaşırıp kalıyor. Sosyal medyada gündem olan kliple birlikte Yıldız Tilbe'nin eski klipleri tekrar gündeme geldi. O kliplerden biri de geçtiğimiz yıllarda Mabel Matiz'in seslendirdiği Aşk Yok Olmaktır şarkısının klibiydi. 26 yıl önce çekilen klipte sanatçı Ali Güven'in davul çaldığını görenler hem şaşırdı hem de şarkıyı yeniden gündeme getirdiler.